Herkese selamlar arkadaşlar. Bu derste sıkça sorulan bazı soruları cevaplamaya çalışacağım. Bazı arkadaşlarımız herhalde yeni başladıklarından dolayı wampserver kurduktan sonra nasıl PHP kodlayacaklarını bilmiyor bu arkadaşlar. Ya da HTML, CSS, Localhost'ta çalışmak istiyorlarsa. Şimdi biz wampserver'ı kurduğumuz anda wampserver arkadaşlar bize bir server kuruyor. Bakın Apache server'ı kuruyor. Bilgisayarınızda çalışabilmeniz için. Çünkü sizin sunucunuz yok muhtemelen. Ayrıca PHP'yi kuruyor bana. Ayrıca MySQL veri tabanını kuruyor bana. Bakın MariaDB'yi de kurmuş bana. Bu kısımda anlaştık. wampserver'ı kurdunuz. Geçen bir dersimde anlattım wampserver'ın nasıl kurulacağını. Şimdi illaki wampserver kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu da belirteyim. Bakın. Appserver var. Bu da gayet güzel. Zaten Appserver kullananların sayısı da fazla. Ben wampserver'ı ilk çalıştığım bu ve buna alıştığım için yani illaki bununla çalışmak da zorunda değilim. Appserver'la çalışabilirim. Hiç sorun değil. Ayrıca ne var? XAMPP var. Görüyor musunuz? XAMPP de kurup çalıştırabilirsiniz. Burada şu farkı görmenizi istiyorum. Ben burada D bölümünde WAMP 64 klasörümün altına kurdum WAMP server'ı. Siz Appserver'ı kurarsanız yine D, ben D'ye atmanızı öneririm. Tabii siz C'ye de kurmak istiyor olabilirsiniz. Fark etmez. Bizim yazacağımız kodlar burada ben WAMP 64'ün altında bakın www klasörü var. Bunun içerisinde yazacağım PHP kodlarımı. Buna mecburum. wampserver diyor ki tamam, madem sunucuda çalışmak istiyorsun o zaman gel www'nin içerisine at. Ben burada PHP klasörü açtım ve bunun içerisinde çalışacağım. Dosyalarım burada olacak. App Server'ı kurduğunuzu düşünürsek, yine D'ye kurduğunuzu düşünürsek, yine geleceksiniz. Onun içinde de www klasörünü arayacaksınız. İçerisinde projenizin ismini yazacaksınız. PHP yazıyorsanız PHP, artık ne yapmak istiyorsanız. Onun altında dosyalarınızı oluşturacaksınız. Eğer XAMPP kuruyorsanız XAMPP şöyle bir dosya oluşturuyor. Bakın. Burada www değil de şöyle bir şey oluşturuyor. Bakın htdocs. Anladınız mı? Htdocs'ın içerisinde dosyalarınızı atıyorsunuz. Eğer XAMPP kuruyorsanız ve onunla çalışacaksanız. Ama ben wampserver kurduğum için burada www'nin içerisinde PHP klasörümün içerisinde dosyalarımı çalıştıracağım ve lokalimi burada çalıştıracağım projemi. Lokalimde. Şimdi soru şu. Siz diyorsunuz ki sen Dreamweaver CC 2018 programıyla çalışıyorsun ve bu programla WAMP server'a ulaşıyorsun. Peki biz Dreamweaver kullanmıyorsak ne yapacağız? Siz Dreamweaver kullanmak zorunda değilsiniz zaten. Dreamweaver kullanmazsanız örneğin şurada bir tane dosya oluşturalım. Ne diyelim? Bakın metin belgesine tıkladım.
Diyorum ki Sublime PHP. Bakın şurada txt uzantısı oldu. Ben bunu istemiyorum. Geliyorum bir tane tıkladıktan sonra PHP diyorum. Bakın noktadan sonra uzantıyı PHP yapıyorum. Uzantıyı değiştirmek istiyor musun diyor. Evet istiyorum diyorum. Ha, sizin uzantıyı görmüyorsanız sizin bilgisayarda şurada görünüme gelin. Win 10 kullanıyorsanız. Bakın dosya adı uzantısı diyor. Bu tiki tıklayın ve artık uzantıları görün. Şimdi uzantıyı gördüğünüz artık burada bir dosya oluşturdum. Bakın ben geliyorum buna sağ tıklıyorum. Diyorum ki birlikte aç. Nasıl? Sublime Text ile. Sublime yüce demek İngilizce'de. Kendilerini de övüyorlar zaten. Yüce, asil demek. Bakın ben burada PHP dedim. Böyle bir metin yazdıralım. Bakalım gerçekten bu metin yazdırılacak mı? Nerede? Önemli olan şu. Sizin wampserver ya da appserver ya da XAMPP kurduğunuz yerde burada dediğim gibi www'nin içerisinde ben PHP diye bir klasör oluşturuyorum. Onun içerisinde çalışıyorum. Onun içerisinde dosyamı oluşturdum. Ve geldim dedim ki Sublime Text ile aç. Burada düzenledim. Şimdi bakalım gerçekten çalışıyor mu? Hemen localhost'uma geleceğim. Bakın. Localhost dedim. Artık localhost'umdayım. Görüyor musunuz? Localhost'a tıkladığımda wampserver bana bunu çalıştırdı. Ben diyorum ki ben localhost'ta PHP diye bir klasör oluşturdum. Ve PHP'nin içerisinde bakın www'nin içerisinde PHP diye bir klasör oluşturmuştum. Bu klasörüm içerisinde sublime.php var. Sublime.php. Bu dosyamı enter'lıyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çalıştı. Artık lokalimde bir PHP dosyası çalıştırdım. Ekrana bunu yazdırabildim. Peki tamam, Sublime Text ile böyle çalıştırdık. Ben Sublime ile çalışmak istemiyorum. Visual Studio Code var. Tabi şöyle Sublime'da örneğin PHP falan da yazmak istiyor olabilirsiniz. Bakın şöyle HTML yazmak istiyor olabilirsiniz. HTML'e tıkladım. Şöyle enter'ladıktan sonra hepsini otomatik bana verdi. Bunu nasıl yaptım? Şurada bakın View'a gelin. Syntax. Buradan HTML'i işaretleyin. HTML'i işaretledikten sonra size bunu otomatik verecektir. Bu şekilde bunun içerisinde yazabilirsiniz. Bakın body'nin içerisine geldim. PHP'mi yazdım. Bakın burada taglerin açılış ve kapanış kısımlarını da görmenizi sağlıyor. Bakın nerede PHP açtım, nerede? Body nerede açıldı, nerede kapandı onu bize gösterir. Bakın.
Bakın açıp kapadım. Daha koyu olmasını istiyorum dedim. Bakın daha koyu bir hale getirdi. Evet, bunu da anlatmış olalım. Sublime Text ile çalışabilirsiniz. Bu bedavadır. Benim kullandığım Dreamweaver ücretlidir. Bu yüzden Dreamweaver'ı kullanmanızı önermiyorum ücretli olduğundan dolayı. Burada Sublime Text ile çok güzel bir şekilde PHP'nizi yazıp kodlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ha, bunu kullanmak istemiyorsunuz. Olabilir, olabilir. Şöyle yapalım. Geldik. Yine www'nun içerisindeyiz. Yine bir dosya oluşturayım. Bakın yeni dedim. Metin belgesi oluşturdum ve diyorum ki visual.php. Uzantısı değişsin mi? Değiştir diyorum. Bakın gördünüz mü? Şimdi ben geliyorum. Visual Studio Code ile çalışmak istediğimi söylüyorum. Şuraya tıklıyorsunuz. Bakın şuradan. Tabii burada extensions, yani burada PHP'yi kurabilirsiniz. Şuraya PHP yazın. Bakın şurada IntelliSense, şurada install yazacak sizde. Ben kurduğum için yazmıyor. Şuradaki alttaki gibi. Install'a tıklayın, kursun. Sonra gelin PHP debug. Onu da kurun. Bu her ikisini kurun uzantılardan. Sonra gelin dosyaya bakın. Burada klasör ekle diyor. Ben www.php'nin yolunu gösteriyorum. Add diyorum. Gördünüz mü? Bizim için benim klasörüme ve klasörümün içerisindeki dosya ve klasörleri başarılı bir şekilde getirdi. Ben visual.php'ye tıklıyorum. Bakın PHP taglerimi açıp kapadım. Diyorum ki PHP kodlayacağım. Tamam diyor. Tamam, burada bir metin yazdık. Metni yazdıktan sonra bakalım gerçekten çalışıyor mu? Localhost'uma gidiyorum. Buradan PHP klasörü oluşturmuştum. Tamam. PHP klasöründen sonra ne yapıyorum? Visual çalıştırmak istediğim PHP dosyasına gidiyorum ve çalıştırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi çalıştırdı. Olay bu kadar basit. Yani Dreamweaver'da çalışıyorsanız diğerlerinde yapamayacağınız bir şey değil bu. İsterseniz Sublime'da, istiyorsanız Visual Studio Code'dan. Visual Studio Code'u öneririm. Güzel. Bu da Dreamweaver gibi değil. Bu da ücretsiz olarak çalışabileceğiniz gerçekten güzel bir editör. Ben tekrarlıyorum. Dreamweaver'a alıştığım için Dreamweaver'ı kullanıyorum. Siz bunlarla çalışıyorsanız da burada gördüğünüz gibi gelip dosyayı, önemli olan burada WAMP server'ı nereye kurduysanız, App server'ı nereye kurduysanız ya da XAMPP server'ı nereye kurduysanız oraya gitmeniz. Orada projeniz için bir klasör oluşturun. Ve o klasörün içerisinde dosyalarınızı atın. Hangi dosyayı çalıştıracaksınız artık. Daha sonra gelin Chrome'a o dosyanın uzantısını yazın ya da hangi browser'ı kullanıyorsanız çalıştırın. Olay bu kadar basit. Umarım artık bununla ilgili bir soru gelmez. Çünkü bununla ilgili bana çok fazla soru geliyor. Ve ben bunu cevapladığıma inanıyorum. Ayrıca bazı arkadaşlar gördüğünüz gibi Chrome'u koyu bir şekilde istiyor. Akşam çalıştıkları için gözlerini ağrıtıyormuş beyaz ışık. Onlar için bu düzeltmeyi de yapmış olduk. Ayrıca burada yazı fontlarını da büyüttüm dersten önce. Yazı fontlarıyla da ilgili bazı sıkıntısı olan arkadaşlar oluyor. Mobilden izleyen arkadaşlar. Onların sorununu da gidermiş olduk. Bu derslik bu kadar.